Çevre TV olarak deprem ve deprem sonrasındaki afet yönetimini ve bu anlamda insan sağlığını tehdit eden bazı unsurları ön plana çıkarıyoruz ve uzmanlarla konuşuyoruz. Halk sağlığını konuştuk, hijyeni konuştuk, atıklar ve bölgede salgın hastalık tehlikesini konuştuk ve bu çerçevede yapılması gereken afet yönetimi nasıl olmalı? Çünkü süreç devam ediyor ve ciddi şekilde tehlikeleri de beraberinde getiriyor. Bu tehlikelerden bir tanesi de asbest sorunu. Asbest konusu da zaman zaman haberlerde, zaman zaman hayatımızda, gündemimizde olan ama böyle bir depremin ardından yeniden çok ciddi şekilde konuşulmaya başlayan asbest konusunu ve buna bağlı olarak ortaya çıkabilecek rahatsızlıkları iki değerli konuğumuzla konuşacağız. Profesör Doktor İbrahim Akkurt, iş ve meslek hastalıkları uzmanı, aynı zamanda göğüs hastalıkları uzmanı hocamız ve Mehmet Şeyhmus Ensari de ASUD Başkanı, Asbest Söküm Uzmanları Derneği Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşaat başta olmak üzere birçok alanda kullanılırken asbest dediğimiz ürün önce sihirli mineral olarak nitelendiriliyor fakat sonrasında zararlarıyla beraber konuşulmaya başlanıyor. Asbest nedir, nerelerde kullanılır ve özellikle depremle birlikte ortaya çıkaracağı tehlikeler nelerdir? Mehmet Bey, sizinle başlayalım, aynı zamanda derneğiniz olduğu için. Sonra sağlık sorunlarıyla beraber hocama geçeceğim.
Asbest doğada bulunan lifsi yapıda bir mineral. Mucizevi özellikleri var. Isınmaya, aşınmaya, kimyasallara karşı dirençli. 3000'den fazla alanda kendine yer bulmuş sanayide. Başlıca sektörler gemi sektörü, inşaat, yapı sektörü, tekstil sektörü özellikle yanmaz kumaşlarda, toprak kapların yapımında bile hayatımıza giren bir mineral. Mucizevi özelliği nedeniyle çok tercih edildi ve ucuz olması nedeniyle hem sihirli bir mineral hem ucuz. Ancak tabii ki 1800'lü yılların sonunda bu madenlerde çalışanlarda görülen sağlık sorunlarıyla ilgili yapılan araştırmalardan sonra yıllarca ama uzun yıllarca bir mücadele sonucu dünyanın şu anda bildiğim kadarıyla 60'a yaklaşmıştır asbesti yasaklayan ülkeler. Ülkemizde 2010 yılında yasaklandı. Peki depremle ilişkisi ne asbestin? Özellikle yapı sektöründe kullanılan asbestin bünyesine giren imalat kalemlerini sayacak olursam işte marleyler, marleylerin yapıştırıcıları, parke yapıştırıcıları, izolasyon malzemeleri, boru izolasyonları, boyalar, çatı kaplamaları. Dolayısıyla bu yıkım zamanı veya da işte enkaz kaldırma zamanı bu tozlar, bu mineral dediğimiz uyuyan bir canavar diye nitelendiriyoruz. Bir anda uyanmaya başlıyor. Tozluduğu zaman başta oradaki çalışanları birinci derecede olmak üzere asbest çok ciddi bir halk sağlığı sorunudur.
Hı hı.
Bu yüzden biz de deprem sonrası bir felaketten sonra başka felaketleri oluşmaması için yetkilileri buradan uyarıyoruz.
Evet.
Şimdi asbest dediğimiz zaman tozlar genellikle hani solunum sistemi, akciğerlerimiz dışa açık olan en büyük organlarımızdır. Solunum seviyesinde bulunan her türlü toza, kimyasal iritan, alerjik Her türlü zararlıya açıktır. Asbest de lifsel özellikte bir tozdur. 3000'e yakın iş kolunda ya da değişik alanda kullanılan mucizevi bir mineral. Ve bu mineralin hani çok mucizevi özellikleri var ama sağlık üzerindeki etkileri de aslında yeni değil. 1900'lerin başında biri Japonya'dan, biri de İngiltere'den olmak üzere iki yayında bu mineraller dikkat çekilmiştir. Olgu, vaka bazında. Dikkat, bu mineral hani her şeye şu anda kullanılıyor. Özellikle izolasyon, basınç, ısıya, sürtünmeye dayanıklı olan sanayide ve inşaat sektörü başta olmak üzere kullanılıyor ama bunun akciğerlerde birikme yapıp akciğerleri harap etmesi, hatta kanserlere sebep olma olasılığı şeklinde birbirinden habersiz olarak iki hekim tarafından, iki bilim insanı tarafından 1900'lerin başında iki vaka analizi şeklinde bildirimleri görüyoruz. Ve dünyada da bu dönemde 80'lere kadar asbestin ciddi sağlık sorunları yarattığı net olarak ortaya konulunca Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere konuyla ilgili sağlık otoriteleri 80'den itibaren asbeste dikkat çekmeye başlıyorlar. Ve 90'dan itibaren birçok ülkede kullanımına sınırlama getiriliyor. 2000'lerin başından itibaren de yasaklama sanayide özellikle açıkta ve çok ciddi tedbirler alınarak kullanılması 2005'ten itibaren de işte Avrupa Birliği, daha sonra da 2010'un aralığında ülkemizde de kullanımı sanayide yasaklanıyor. Bu ciddi sağlık sorunları nedeniyle.
Deprem anında bir anda olan yıkımlardan dolayı ortama istesek de istemesek de sade asbest olsa keşke. Bakın söyleyeyim size, yapılardan çıkan malzemeleri söyleyeyim. Asbest, cıva, kurşun, PCB, PBB, kadmiyum, krom altı, küf mantarı. Yani bunlar eski yapılarda yıkımlarında ortaya çıkan tozların içinde bulunan tehlikeli maddelerdir. Diyelim ki bir yapıda asbest yoksa tamam. Burada çok ciddi miktarda silika tozları açığa çıkıyor. O da ayrı bir risk ve tehlike. Deprem anında şimdi biz binalara girip de asbesti temizleme şansımız kalmadı. Bu asbestler ortama yayıldı. Bu saatten sonra zararın neresinden dönersek kârdır felsefesiyle minimum maruziyette bırakmamız lazım şehirlerimizi. Eğer bu felaketin yayılımını önleyemezsek önümüzdeki 20 yıl içinde bunun yanına sıfırlar ekleyebiliriz bakın. Çok ciddi bir tehlike. Bunu maalesef yöneticilerimize de anlatmakta zorlanıyoruz. Yönetmeliklerimiz çok iyi, yasalarımız çok iyi ama uygulamaya geldiğimiz zaman maalesef Çevre Şehircilik Bakanlığı da kendi yıkımlarında dahil maalesef daha geçen gün Ankara'nın merkezinde Yeni Mahalle'de eski MİT yerleşkesinin yıkımının tozları Tüm Ankara'yı tehdit eder bir şekilde yayıldı. Biliyorsunuz yıkım yönetmeliğimiz çıktı, işte orada zorunlu kıldı ama normal şartlardaki yıkımlardan bahseder o yönetmelik. Çünkü afet durumunda bunları zorunlu kılmıyor yönetmelik ama toz bastırma sistemi dediğimiz bir sistem var. Bu zorunlu artık tüm yıkımlarda. Buradan izleyicilerimize özellikle söyleyelim, yakınlarında bir yıkım varsa yönetmelik açıkça toz bastırma sistemini tarif eder. Elle hortumla sulama devri bitti bakın yönetmeliğe göre gönüllülerimizden gelen ihbarlarda maalesef bu konuda yönetmelik uygulanmıyor. Gerek Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerini ve gerekse ilgili belediyeleri buradan uyaralım. 20 yıl sonra bu hastalıkların ağır faturası ülkemize milyarlarca dolar mertebesinde. Hocam çok iyi bilir bu işlerin sağlık harcamalarını, maliyetlerini. Çok ciddi tehlikeler bizi beklemekte. Toz bastırma makinesi bulamıyorsak ki Türkiye'de şu an sayısı yavaş yavaş artacak. Muhakkak sulama. Seyyar sulama mı olur, tankerle mi olur? Hafriyatlar ıslatılmadan lütfen kamyonlara yüklenmesin. Bakın o hafriyat kamyonlarının görüntüler size de ulaşmıştır. Şehir içini geze geze üzerindeki enkazdan ve yıkımdan oluşan tozları yaya yaya döküm sahasına gidiyor. Bir haber kanalında izledim. Nereye döküyorsun? İşte hafriyat döküm sahasına. Bakın asbestle veya diğer tehlikeli maddelerle kontamine olmuş molozdan bahsediyoruz. Bu molozların özellikle su havzalarından uzak alanlara ki Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar tweet hesabından paylaştı. Biz dedi Hatay'da buna çok dikkat edeceğiz. Yeni bir döküm sahası belirliyoruz. Döküm sahasına da böyle dağ gibi yığılmasın. Rüzgarlanmayla birlikte tekrar geri ortama gelecektir bu lifler. Şu anda ben Mehmet Ensari olarak dua ediyorum. O bölgede yıkım süresince bol yağış olsun. Eğer ki biz bilinçsizce, plansızca bu işi yönetirsek bugünkü 5 yaşındaki, 10 yaşındaki bölgede yaşayan çocukları 30'lu yaşlarda kaybederiz. Bakın çok açık şekilde söyleyeyim.
Evet.
Herkes artık bildiği her şeyi konuşmalı. Hastalar da konuşmalı, hasta yakınları da konuşmalı. Buradan yetkilileri tekrar uyaralım. Bilim adamlarını, uzmanların görüşlerine lütfen versinler. Bilmeyebilirler ama bilenlerle çalışsınlar.
Yıllardır uzmanlar söylemelerine rağmen bir şekilde imar afları vesaireyle kartondan binalara insanlar sokulup işte bu korkunç manzara ortaya çıkıyor. Şimdi bu bir ülkede hani afet önlemin alınması ya da iş kazalarında gerekli önlemin alınması aslında hani gelişmişlik boyutuyla ilgilidir. Bu bilinç oluşmadığı, yerleşmediği için en erken olan ilk asbest plörezi dediğimiz zatürre tarzında ifade edilendir. Daha sonraki dönemlerde etkileri işte hava yollarında, bronşlarda hasar oluşturmuşsa tekrarlayan bronşitler ve KOAH dediğimiz tablo, akciğerin kendisinde çok yoğun toza maruz kalınmışsa pnömokonyoz diye ifade ettiğimiz Asbestin akciğerlerdeki hasarı sonucunda ortaya çıkan asbestozize bağlı bulgular oluşacaktır. O da kişide hani süründürür tarzda nefes darlığı ve sık sık hani giderek efor kapasitesinin azalması. 20 yıldan sonraki süreç büyük bir olasılıkla bazen 40 yıla kadar uzuyor. Daha sürelerde olabiliyor. İşte kanserler ya da akciğerin üzerindeki kanserler gelişebiliyor. Kentsel dönüşüm diye bir afet yaşıyoruz zaten. Bu ülke yıllardır kentsel dönüşüm denilen bir afetle 6 milyon civarındaki binasını çoluk çocuğun gözü önünde hiçbir asbest önlemi almadan paldır küldür yıkıyor. 20-30 yıldan sonraki süreçte akciğerler başta olmak üzere birçok sistemde sağlık sorunları kaçınılmaz olacaktır.
Özellikle yıkımı izlemesinler. Hiç kimse izlemesin. Yani yıkım izlemek tek kelimeyle intihar bana göre. Yıkım bölgesinden uzak duralım. Maskemizi takalım. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar bina yıkılmayacak. Bu yıkımın sonuçları bize çok bu konuda bir istatistik verecek. Özellikle Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un açıkladığına göre biliyorsunuz 7 milyona yakın bina yıkılacak ülkemiz. Bunun sonuçlarının ülkemize vereceği tahribatı minimuma indirme mücadelemizdir. Tüm belediyelere çağrıda bulunuyorum. Asbest Söküm Uzmanları Derneği olarak biz gönüllü size danışmanlık yaparız. Burada tabii şöyle de bir sorun var. Bu bertaraf tesisleri lisanslı bertaraf tesisleri ülkemizin her yerinde yok, her bölgesinde yok en azından. Şimdi burada da ne sorun çıkıyor? Birçok insan bunun prosedürünü uzun yol, maliyet ve zaman kaybı olarak gördüğü için boş arazilere bırakıyorlar bakın. Bu da ayrıca bir çevre felaketi, çevre tehdidi.
Biz önlemi baştan almış olsaydık, bu kağıttan kuleler, inşaatlar olmamış olsaydı bu kadar dramatik bir tablo olmazdı. Madem bu tablo oldu, gelecekte bunların hastalık boyutuna ulaşmaması için, geri dönüş olmayan boyuta ulaşmaması için bu enkaz kaldırma çalışmalarının mühendislik ve bu konunun uzmanı olan kişilerin söylemleri ve onların önerileri doğrultusunda yapılması sağlık sorunlarını diye düşünüyorum.